Bombalar patlıyor ve AKP'ye yarıyorsa azmettiren bellidir. AKP terör örgütlerinin gizli rehberidir. MHP lideri Ankara'daki terör saldırısı üzerinden iktidara bu sözlerle yüklendi. Ankara'da seçmenleriyle buluştu Bahçeli. Beyaz Toros tartışmasında hatırlattı. Başbakan'a Beyaz Toros'u bırak, doğudan batıya artan toz ticaretine, rüşvet gemiciklerine bak diye seslendi.
10 Ekim günü Ankara'nın göbeğinde canlı bombalar patlamıştır. Suçlu Başbakanlığı kağıt üstünde kalan Ahmet Davutoğlu'dur. Teröristlere kol kanat geren Recep Tayyip Erdoğan'dır. Davutoğlu Ankara'daki bombadan sonra oylarının arttığını söyleyecek kadar da aklını ve ahlakını kaybetmiştir. Bey gafil, bey densiz, bey yüreksiz. Bombalar patlıyor ve bu AKP'ye yarıyorsa o zaman azmettiren bellidir. AKP terörizmin her neviden terör örgütlerinin gizli rehber ve lideridir. Dün biz gidersek maaşlar ödenmez diyenler şimdi milleti Toros'la korkutmaya çalışmakta, gizli bir örgütlenmenin şifrelerini vermektedir. Toroslar gezmiyor ama çeteler her yerde konuşlanıyor. Toroslar gezmiyor ama Doğu ve Güneydoğu'dan devlet geri çekiliyor. 90'lara dönülmeyecek diyen Davutoğlu farkında mıdır? Türkiye 1919 şartlarına çoktan girmiştir. Sayın Davutoğlu, Toros'u bırak, devri iktidarınızda doğudan batıya çığ gibi artan toz ticaretine ve trafiğine bak. Haram limanlarından demir alan rüşvet ve zillet gemiciklerine, kasalarından silah çıkan tırlara kafayı tak. Bu bir pkk üslubu, pkk ağzıdır. Terörü azdıran, bölücülüğü havaya kaldıran AKP yönetiminin içine pkk kaçmıştır.